Herkese merhaba. Vikinglerin ülkesi Norveç'e hoş geldiniz. Bu büyüleyici ülke, tarih ve doğanın mükemmel bir birleşimini sunuyor. Norveç denince aklınıza ilk ne geliyor? Muhteşem fiyortlar mı? Bu derin ve dar deniz girintileri doğanın en etkileyici harikalarından biridir. Yoksa büyüleyici kuzey ışıkları mı? Bu doğal ışık gösterisi gökyüzünü adeta bir tuval gibi boyar. Belki de Vikinglerin efsanevi dünyası? Bu cesur savaşçılar ve denizciler Norveç'in tarihine damgasını vurmuştur. İskandinavya'nın incisi olan Norveç, nefes kesici doğası, modern şehirleri ve zengin kültürüyle her yıl milyonlarca turisti kendine hayran bırakıyor. Oslo'dan Bergen'e her köşesi keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Bu rehberimizde Norveç'i keşfetmek için bilmeniz gereken her şeyi bulacaksınız. Tarihi yerlerden doğal güzelliklere her şey burada. Hazırsanız gelin hep birlikte bu büyülü yolculuğa çıkalım. Norveç'in her köşesi keşfedilmeyi bekleyen bir macera sunuyor. Norveç, Avrupa'nın kuzeyinde yer alıyor. Bu konum ona eşsiz bir iklim ve doğa zenginliği kazandırıyor. Batı kıyısı, dünyanın en güzel doğal oluşumlarından biri olan fiyortlarla dolu. Bu fiyortlar, denizle dağların buluştuğu yerlerde oluşur. Doğusunda ise yemyeşil vadiler ve heybetli dağlar uzanıyor. Bu bölgeler, doğa yürüyüşleri ve kampçılık için mükemmel. Norveç ayrıca, yılın belirli zamanlarında gökyüzünü renklendiren muhteşem kuzey ışıklarına da ev sahipliği yapıyor. Bu ışıklar, özellikle kış aylarında daha belirgin. Norveç, güvenli ve huzurlu bir ülke. İnsanları sıcakkanlı ve misafirperver. Burada kendinizi evinizde gibi hissedeceksiniz. İngilizce yaygın olarak konuşuluyor, bu da iletişim kurmayı kolaylaştırıyor. Bu sayede dil bariyerini aşmak çok daha kolay. Norveç'i ziyaret etmek için en uygun zaman, hava koşullarının daha ılıman olduğu ve günlerin uzun sürdüğü yaz ayları, yani Haziran'dan Ağustos'a kadar olan dönem. Bu dönemde doğa en güzel haliyle sizi karşılar.
Damak çatlatan lezzetler. Norveç mutfağı. Norveç mutfağı, doğanın sunduğu en taze ve en kaliteli malzemelerle hazırlanmış yemekleriyle ünlüdür. Norveç mutfağı, taze ve yerel ürünlere odaklanıyor. Bu mutfakta kullanılan malzemeler genellikle yerel çiftliklerden ve denizden temin edilir. Deniz ürünleri, özellikle de somon, Norveç mutfağının vazgeçilmez bir parçası. Norveç'in soğuk ve temiz sularında yetişen somon, dünya çapında ünlüdür. Füme somon, gravlaks, yani dereotu ve şekerle marine edilmiş somon ve rakfisk, yani fermente alabalık, mutlaka denemeniz gereken lezzetler arasında. Bu lezzetler, Norveç'in zengin deniz ürünleri mirasını yansıtır. Kjøttkaker, yani Norveç köftesi, fårikål, yani koyun eti ve lahana güveci ve pinnekjøtt, yani tuzlanmış ve kurutulmuş kuzu kaburgası gibi geleneksel Norveç yemekleri de oldukça lezzetli. Bu yemekler, Norveç'in kırsal yaşamının ve geleneklerinin bir parçasıdır.
Tatlı olarak ise krumkake yani ince ve çıtır waffle veya svele yani kalın krep deneyebilirsiniz. Bu tatlılar Norveç'in tatlı kültürünün en güzel örneklerindendir. Norveç'te yemek fiyatları genel olarak yüksek. Bu nedenle bütçenizi korumak için bazı alternatifler düşünebilirsiniz. Restoranlarda yemek yemek yerine marketlerden alışveriş yaparak kendi yemeğinizi hazırlamayı tercih edebilirsiniz. Bu hem daha ekonomik hem de yerel lezzetleri keşfetmenin harika bir yoludur.
Geleneklerin dokunuşu, kültür ve yaşam tarzı Norveç'in ruhunu yansıtır. Norveçliler doğaya ve açık hava aktivitelerine çok düşkünler. Doğa ile iç içe yaşamak onların günlük yaşamlarının bir parçası. Yürüyüş yapmak, bisiklet sürmek, kayak yapmak ve balık tutmak Norveçlilerin en sevdiği hobiler arasında. Bu aktiviteler onların sağlıklı ve aktif bir yaşam sürmelerine yardımcı olur. Norveç kültürü, Viking mirasından da büyük ölçüde etkilenmiş. Vikinglerin cesareti ve keşif ruhu Norveçlilerin kimliğinde önemli bir yer tutar. Norveçliler, eşitlik ve sosyal adalete önem veren bir toplum. Herkesin eşit haklara sahip olması gerektiğine inanırlar. Kadınlar ve erkekler arasında güçlü bir eşitlik anlayışı var. Bu toplumsal yaşamın her alanında kendini gösterir. Norveçliler aynı zamanda çevreye karşı duyarlılar ve sürdürülebilir yaşam tarzını benimsiyorlar. Geri dönüşüm ve çevre koruma onların günlük rutinlerinin bir parçası. Norveç'te özellikle kırsal kesimlerde hala bazı geleneksel festivaller ve kutlamalar düzenleniyor. Bu festivaller kültürel mirasın yaşatılmasına katkı sağlıyor. Bunlardan biri olan Syttende Mai yani on yedi Mayıs, Norveç Anayasası'nın imzalandığı günü kutlayan bir milli bayram. Bugün Norveçliler için büyük bir gurur kaynağıdır.
Unutulmaz bir kuzey masalı, Norveç'i keşfedin. Norveç, doğal güzellikleri, canlı şehirleri ve zengin kültürüyle sizi büyüleyecek bir ülke. Fiyortlarda tekne turu yapmak, kuzey ışıklarının altında kamp kurmak veya Oslo'nun hareketli sokaklarında dolaşmak, Norveç'te yaşayabileceğiniz unutulmaz deneyimlerden sadece birkaçı. Siz de Norveç'i ziyaret ederek bu eşsiz ülkenin büyüsüne kapılın ve hayatınız boyunca unutamayacağınız anılar biriktirin. Her anı dolu dolu yaşayın.